İl Genel Meclisi'nin Ekim ayı toplantılarında Plan ve Bütçe Komisyonumuza havale edilen 2025 yılı Edirne İl Özel İdaresi ilk 9 aylık, yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül gelir ve giderleri ne kadardır? Konuları hakkında komisyonumuzla yapılan araştırma ve incelemeler neticesinde 2025 yılı mali yılı bütçe giderlerinin ekonomik sınıflandırılması tablosu. Şimdi sizlere bütçe giderlerimizi arz edeceğim. 01'de personel giderlerimiz var. 107 milyon 845 bin 184 lira 87 kuruş. Sosyal güvenlik kurumlarına devlet primleri giderlerimiz 12 milyon 17 bin 118 lira 72 kuruş. Mal ve hizmet alım giderlerimiz 269 milyon 453 bin 533 lira 35 kuruş. Faiz giderlerimiz 3 milyon 89 bin 417 lira 60 kuruş. Cari transferlerimiz 320 milyon 192 bin 484, pardon. Cari transferlerimiz 29 milyon 501 bin 445 lira 65 kuruş. Sermaye giderlerimiz 320 milyon 192 bin 484 lira 91 kuruş. Sermaye transferlerimiz 11 milyon 714 bin 822 lira 44 kuruş. Böylece bütçe giderlerimizin toplamı 753 milyon 814 bin 7 lira 54 kuruştan oluşmuştur ilk 9 aylık giderlerimiz.